Selam. Ben normalde Warhammer evrenini çok bilmem aslında. Sadece oyunlardan tanıyorum ama onda da bir Vermintide oynamışlığım var. Bir de Total War oyunundan haberdarım ama strateji oyunu oynamadığım için pek onu da oynamadım. Ama ona rağmen bu oyun beni alıp götürdü. Bu videoda küçük spoilerlar olacak ama onun sebebi de şu: zaten bu seriyi sevenler çoktan oyunu yalayıp yutmuştur. Seriyle pek ilgisi olmayanlar da verdiğim spoilerlardan hiçbir şey anlamayacak ama yine de haberiniz olsun, çok küçük spoilerlar var. Başta ben bir oyuna karşı aslında biraz önyargılı davrandım. Özellikle görünüşünden, böyle karakterlerden, böyle havasından, hikayesinden ötürü biraz önyargılı davrandım. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, eğer 15 yaşında ergen bir erkek olsaydım hala bayılırdım <laughs> yani. O tarz bir havası vardı açıkçası. Ne demek istediğimi de çok iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Hani karakterler böyle çok ciddi duruyor ama aslında hiç ciddiye alınacak bir <laughs> tarafları yok gibiydi. Ne bileyim, çok hikayesi böyle corny gibiydi yani, böyle askerler öyle falan yapıyor. Ben pek ciddiye alabileceğimi düşünmemiştim. Ama başta ciddiye almadığım bu hikayenin sonunda kendim böyle imparator için diye bağırırken falan buldum yani, o kadar beni gaza getirmeyi başardı. İsterseniz önce direkt oynanışından biraz bahsedeyim. Öncelikle oyunda bayağı bir melee, yani yakın dövüş, combat mekaniği var ve fena da değil. Biraz Souls-like ilhamı var yani. Souls oyunlarının mekaniklerinden ilham almış. Tam olarak oturmamış bence böyle bir oyuna ama hissi kötü değil söylediğim gibi. Tam olarak olmamış dememin sebebi de aslında yani her oyunda yuvarlanma ve böyle saldırıyı savurma mekaniği olmasına gerek yok bence. Özellikle de bunun gibi böyle kocaman zırhlı adamların sağda solda böyle canavarları öldürdüğü bir oyunda birden bu zırhlı adamın yuvarlanmasına <laughs> gerek yok bence. Ama dediğim gibi en azından hissi fena değil yani. Tabii ki de bir Souls oyunu değil ama biraz komik gelmiyor değil yani <laughs> söylediğim gibi. Oyunda çok fazla yakın dövüş silahı yok bu arada. Toplam 4 tane var ama aralarında yeterli miktarda fark var diyebilirim. Bunu da özellikle söylüyorum. Birazdan sebebini anlayacaksınız. Hızlısı var, yavaşı var. Bazısı teke tek dövüşlerde daha iyi. Büyük canavarlara karşı, uzaylılara karşı daha iyi. Bazıları daha çok böyle kalabalık bir grubu kontrol etmek için daha iyi. Yani o tarz farkları var. Ben ağır olanı tercih etmiştim oyunun sonlarına doğru. Karşınıza çıkan düşmanların zırhları oluyor ya da daha doğrusu o Sekiro'daki gibi böyle bir staminaları oluyor ve onu bitirdiğiniz zaman üzerinde bitirici hareket yapıyorsunuz ve onların animasyonları bayağı iyi bu arada, yani yeterince çeşitli bence ve böyle her yaptığınızda, onları her kullandığınızda bayağı insanı gaza getiriyor yani Doom seviyesinde diyebilirim hatta, o kadar. Ve büyük bir uzaylı üzerinde finisher kullandıktan sonra, o bitirici hareketi yaptıktan sonra da yakınlardaki küçük bir uzaylıya böyle tek atabiliyorsunuz mouse'a bir kere tıklayarak böyle, o da etraftakileri dağıtıyor. Yani aslında oyunun ana mantığı kalabalık gruptaki düşmanları kontrol etmek yani. Çünkü üzerinize üzerine geliyorlar, çok kalabalıklar. Yakın dövüş silahlarında yanı sıra tabii ki de normal silahlar var ve bunların hisleri de bayağı iyi yani, gayet ağır hissettiriyorlar böyle vurduğunuzu. <laughs> Vuruş hissi yüksek, öyle diyebilirim. Sadece silahlar hakkında bir eleştirim var. Bu da tüfek tarzı silahların birbirine çok benzemesi yani. Hepsinin farklı isimleri var, farklı bir şey yaptıkları iddia ediliyor ama açıkçası aşağı yukarı hepsi aynı yani. O konuda pek çeşitlilik yok. Bunun yanı sıra sniper'lar var ama bence onların hiçbiri pek iyi değildi. Bir de pompalı tüfek tarzı silahlar var. Onların hissi bayağı güzeldi. Onlar bayağı ağır hissettiriyor. Sadece onların mermisi biraz düşük. O yüzden pek kullanmayı tercih etmedim ama silahların hissi genel olarak iyi dediğim gibi. Oyunun oynanışına yapabileceğim en büyük eleştiri aslında çok fazla tekrara düşmesi olur. Yani çünkü baştan sona aynı şeyi yapıyorsunuz. Çok büyük bir çeşitlilik olmuyor ve bir saatten sonra insan biraz yenilik istemiyor değil. Ha, oyun çok uzun da değil. O yüzden taşıyor ama gerçekten tekrara düştüğü oluyor. Hatta öyle ki oyunun müziği bile tekrara düşüyor. <laughs> Yani bir tane böyle çatışma şarkısı var. Neredeyse bütün görevlerde o çalıyor. O böyle belirli bir noktada beni artık rahatsız etmeye başlamıştı. O kadar diyebilirim yani. Oyunun zorluğu da biraz düşük. Aslında tekrara düşmesinin de bir yan etkisi bu yani. Zaten tekrara düşüyor. Bir de üstüne oyun biraz basit, öyle olunca hep aynı şeyi yapıyor gibi hissettiriyor size. Ama ortanın bir tık üstüne alırsanız zorluğu bence gayet kıvamında. Zaten yanlış hatırlamıyorsam olması gereken zorluk seviyesi de o. Yani sizden onu oynamanızı bekliyorlar aslında. Bunun dışında sizin de bir canınız ve zırhınız var. Canınızı sadece eşya bularak, eşya kullanarak yenileyebiliyorsunuz. Onu da sağda solda böyle aramanız gerekiyor. Yoksa çok fazla bulamıyorsunuz aslında. Bir de Bloodborne'daki gibi bir düşman size vurduğunda eğer can kaybettikten hemen sonra ona geri vurabilirseniz aldığınız hasarın bir kısmını geri alabiliyorsunuz aslında. Bayağı böyle Bloodborne'daki sistemin çok benzeri, hatta aynısı diyebilirim yani. Zırhı yüklemenin yolu da düşmanlarınızı o bitirici hareketlerle infaz etmek aslında ve bence bu çok mantıklı bir sistem çünkü agresif davranmanızı sağlıyor. Devamlı olarak düşmanınıza doğru koşuyorsunuz ve onları öldürünce zırhınızı geri kazanıyorsunuz. Bu da böyle agresif ve hızlı bir mekanik oluşturuyor yani. O çatışmaya çok iyi uyuyor, o kalabalık ortamlara çok iyi uyuyor. Şimdi bu ana kadar aslında biraz kötü gibi anlatmış olabilirim oyunu yani pek böyle övmemiş gibi olabilirim ama şöyle söyleyebilirim. Evet, mekaniklerin hepsi kusursuz değil, bazılarının bazı eksikleri var, hataları var ama hepsi bir araya geldiği zaman, ki bu oyunun çoğunluğunda böyle, bütün bunlar böyle o parçayı oluşturduğu zaman inanılmaz bir deneyim sunuyor. Yani silahınızla bir uzaylıyı vuruyorsunuz, uzaktaki uzaylıyı böyle öldürüyorsunuz, ondan sonra yakınızdakileri böyle elinizdeki kocaman tokmakla böyle savuruyorsunuz vesaire, bir tanesi uçuyor, ona tabancanızla sıkıyorsunuz, oradan bir tane büyük uzaylı geliyor, onunla yakın dövüş çatışmasına giriyorsunuz, saldırılarını savuruyorsunuz, yuvarlanıyorsunuz, onda bitirici hareket kullanıyorsunuz falan filan derken yani her şey bir araya geldiğinde öyle bir deneyim sunuyor ki yani insanı işte gaza getiriyor dediğim kısmı buydu zaten. Ben de bu yüzden gaza geldim. Yani bu kalabalık çatışmalarda böyle gerçekten bir yeri savunduğunuz ve bir şey için savaştığınız hissini veriyor. Yani nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama öyle bir gaza getiriyor ki insanı yani beni oyunun sonuna kadar götürdü yani gerçekten. Oynanış olarak bana aslında eski Gears of War oyunlarını çok hatırlattı. O eski genel olarak shooter oyunlarını çok hatırlattı. Zaten Gears of War'a da çok benzetildi aslında. En büyük farkı sadece Gears of War daha çok cover shooter, yani siper alıp vurduğunuz bir oyun. Burada siper almıyorsunuz. Doğrudan yardırıyorsunuz ki bence daha iyi bu açıkçası.
Ve ben bu eski oyunlara benzemesi olayını gayet de onaylıyorum. Çünkü hani artık her oyun açık dünya, her oyunda keşif hissi bilmem ne falan var ama yeter yani. Buna gerek yok. Olsa güzel olur ama her oyunun da böyle olmasına gerek yok. Böyle dümdüz ilerlediğiniz, koridordan dümdüz giderek düşman öldürdüğünüz oyunlarda gayet eğlenceli olabiliyor burada gördüğümüz gibi. Sadece oyunun biraz fazla düz olduğu bir iki nokta var yani. Oyunda biraz keşif hissi olsaydı, biraz daha keşif hissi olsaydı daha doğrusu bence daha güzel olurdu. Çünkü sağda solda bir iki böyle ses kaydı buluyorsunuz ama onun dışında gerçekten dümdüz koridorlardan ilerliyorsunuz. Yani pek bir olayı yok ama çok da önemli değil yani dediğim gibi. Bir de burada çok küçük bir spoiler var ama eğer evreni bilmiyorsanız hiç anlamayacaksınız, merak etmeyin. Oyunun ortalarına doğru düşman türü değişiyor. Uzaylılardan insanlara geçiyorsunuz. Düşmanlar insan oluyor. Ve bence açıkçası uzaylılara karşı savaşmak daha eğlenceliydi. İnsanlardan aşağı yukarı aynı mekanik, çok bir şey değişmiyor ama niyeyse insanlarda pek eğlenemedim açıkçası. Ama bu dediğim gibi çok küçük bir eleştiri, yani eleştiri bile değil hatta belki bu evreni sevenler o insan düşmanlara karşı savaşmaktan daha çok keyif almıştır, bilemiyorum. Neyse oyunu övmeye devam edeceğim ben. <laughs> Oyunun manzaraları çok güzel. Özellikle böyle karşınıza bir kalabalık bir uzaylı sürüsü çıktığında onu böyle arka plan sanıyorsunuz. Arka plandaki yani böyle bir efekt sanıyorsunuz ama sonra üstünüze üstünüze gelmeye başlıyorlar ve orada anlıyorsunuz bunlar arka plan unsuru değilmiş. Bunlar bildiğiniz düşmanmış yani. Orada çok güzel bir his veriyor. Onun dışında grafikleri çok üstün bir seviyede değil. Hani iyi bir seviyede ama çevre tasarımıdır. İşte büyük ihtimalle belirli bir evrenden geldiği için öyle bir avantajı var ama sağdaki soldaki o dekorasyonlardır vesaire bence çok şık duruyor yani. Arada bir kendimi böyle yavaş yavaş yürüyüp etrafa bakarken buldum kesinlikle. Arada bir de oyunun ara sahneleri video şeklinde geliyor. Yani oyun içi değil, böyle bayağı bildiğiniz önceden hazırlanmış videolar olarak geliyor. Bir başlarda var, bir de sonlara doğru var o tarz videolar. Normalde çok sevmem yani, oyun içinde görmeyi isterim o grafikleri ama bunlar çok doğru yerlerde kullanılmış öyle diyeyim ve bence çok cuk oturmuş yani, çok da kaliteli videolar. Çok sevdiğimiz böyle oyun fragmanlarını andıran videolardı. O yüzden beğendim onları da. Oyunun hikayesine gelecek olursak dediğim gibi ben çok bir şey anlamadım ve biraz önyargılı yaklaştığım için başta pek ciddiye de almadım. Çok takip etmedim o yüzden. Ve açıkçası oyunun hikayesinde baştan sona olan olaylar beni çok etkilemedi. Ben çok umursayamadım o olayları. Ama bazı sahne, yani bağlamı bilmem yetti. Bazı sahneler var. Şimdi bir küçük spoiler daha vereceğim. Sonlara doğru böyle bir sancak kurma sahnesi var. Bir sancağı yerden kaldırıp böyle oradaki birlikle birlikte uzaylılara karşı, düşmanlara karşı neyse sancağı kuruyorsunuz. Oradaki sahnede öyle bir gaza geldim ki anlatamam yani. Hayatımda görmediğim, hayatımda adını duymadığım bir karakter böyle birden gökten yere indi ve böyle Heyecandan patlayacaktım yani. Kim olduğunu bilmiyorum ama yani adamın önemli biri olduğunu anladım. O geliş yetti bana gerçekten. Hiç bilmediğim karakterleri, hiç bilmediğim bir evreni bana umursatan ve bunların beni gaza getirmesini sağlayan ekibi gerçekten buradan tebrik etmek istiyorum. Oyun bu arada biraz kısa dediğim gibi ama zaten tekrara düştüğünü biraz önceden söylemiştim. O yüzden 10 saatte falan bitiyor ve bence tam da tadında kalıyor yani. Ondan daha da uzun olsaydı artık yeter diyebilirdim. O yüzden kısa olması çok sorun değil bence. Zaten oyunun multiplayer modu da var. Co-op görevleri de var böyle hikayenin üzerine ekleyen ve aslında gayet kaliteli modlar yani single player ile aşağı yukarı aynı kalitede bana sorarsanız. Öyle olunca hani 10 saatten 20-30 hatta kaç artık oynarsanız uzuyor yani. O yüzden gayet kafi. Sadece bir fiyat sıkıntısı var. Oyun pahalı ve pek de indirime girmiyor. O yüzden oyunu alıp almayacağınız tamamen bence evreni ne kadar umursadığınıza göre değişir. Maalesef Türkiye'de bunları düşünmek zorunda kalıyoruz tabii. Multiplayer demişken oyunun multiplayer'ından da biraz bahsedeyim. Ben çok fazla bakamadım. Dediğim gibi daha çok o co-op görevleri oynadım. PvP pek oynamadım. Beni zaten çok saran bir mod değildir o genel olarak. Bu co-op görevler ana hikayedeki görevleri destekliyor. Yani arka planda olanları size anlatıyor. Onlar iyiydi. Bence gayet yeterliydi. Bir yandan böyle özelleştirme kısmı da var. Böyle askerinize farklı zırhlar, o zırhların renklerini değiştirebiliyorsunuz vesaire. Ve bunların neredeyse hepsi de oyun içi parayla hallolabiliyor. Yani çok bir microtransaction olayı yok. Satın da alabiliyorsunuz ama gerçekten hiç gerek yok yani. Oyunu iki görev oynayarak istediğiniz rengi satın alıp öyle devam edebilirsiniz. Class sistemi falan da var. Fena da değil yani, yeterince çeşitlilik sunuyor. İnanılmaz bir şey yok. Oyunun ana modunda olmayan özellikler de var. O biraz güzel yani, co-op'a özel şeyler var ama bir zahmet de olsun zaten bu fiyattaki bir oyunda diye düşünüyorum. Yani nihayetinde bir sonuca varacak olursak oyunun en büyük sıkıntısı aslında tekrar düşüyor olması. Ama yani bir akmaya başladı mı, her şey böyle tek bir parça olarak önünüze sunuldu mu akıyor yani gerçekten. O his bana yetti yani. İstediği kadar tekrar etsin, hikayeyi istediğim kadar umursamayayım, o his bana yetti ve o eğlence beni oyunun sonuna kadar götürdü. Ya hatta oyunun sonlarına doğru öyle bir gaza geldim ki yani bir Warhammer evrenine ben girsem mi acaba diye düşünmedim değil yani. Çok büyük olduğu için korkuyorum. Yani gerçekten muazzam bir evren yani, muazzam bir lore'u var. Çok fazla farklı yani kitabı var, oyunları var. Ne bileyim zaten masa oyunu aslında o da var. <laughs> Hani bütün bunlar beni biraz korkutuyor ama belki bu evrene ilgi duyanlar yorumlarda fikirlerini bırakabilir. Nereden başlayabilirim? Nasıl bir yol izleyebilirim? Bu konuda bana yol gösterirseniz aslında bu evreni daha derinden tanımak istiyorum açıkçası. Ama bu şekilde dediğim gibi çok etkileyici bir hikayesi olmayabilir. En azından benim için çok derin bir oynanışı olmayabilir ama nihayetinde beynimi kapatıp bomboş eğlence arıyorum diyorsanız bence gayet güzel bir oyun diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler.